ないわ、いやいや。ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre.
Şeyler Pablo, how are you Pablo? Zıplamış ki. Zıplamış ki. Aferin oğluma rush you, excuse me, I make a very nice talk with you. <laughs> Rush you. Hey with you. No, hey with you. Aferin oğluma rock you. Rock you. Rock you, zıplamış ki. Zıplamış ki. Aferin oğluma. Halas bu.
Top Arda'ya doğru geliyor. Arda of. İki oyuncu var. Arda üf. Arda sıyrılmaya çalışıyor. Oy! Arda'ya doğru sekiyor. Arda onun avradını. Modric Arda'ya doğru. Onun sik.
Sorry.
Morning, Flash.
Good morning, partner.
Why did you take it from me? Go ahead. Take it.
I bring it! Come on, partner! Come on!
Evet kardeşlerim, biliyorsunuz dünkü bölümde ligden düştük. Yok böyle bir şey. Ee, ama <laughs> yapacak bir şey yok. Maç koptu, yoksa düşmezdik. Ama kardeşlerim bir lig daha düştük. beşinci ligdeyiz. Sormayın şimdi. Ee, uzun hikaye, olaylar olaylar. Ama beşinci ligden devam edeceğiz.
Konsey çıkışı Bora yanıma geldi. Geçmiş olsun dedi. Geçirenler sağ olsun dedim. Sayenizde dedim.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.
Anla bacını trambolin yaptım çıktım üst. Am yarak göt sik küt meme. Kolumu kafanı kafamı kafana sok. Oradan çıkar ananın.
Dünyanın yüzde
Ya.
ونظرت عينه خلتني اضرب خماسي في اسلاك. ما يتكلم يجن أنا أنا
Goddamn right.
Eren Elmalı. E, bu arada dostlar, Eren Elmalı demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi İsmail. Söyleyebilir miyim? Eren Elmalı, Eren Armutlu. Hani anladın mı kanka espriyi? Veyahut da Eren, evet, veyahut da Eren Şeftalili, hani anladınız mı? Veyahut da Eren Kirazlı, hani. Anladın mı kanka espriyi?
üç T L göndermiş. Abi rüyamda orospu çocuğunun önde gideniydim. Sen de yanımda bayrak sallıyordun.
Siparişi bırakınca birlikte gezelim mi?
Yok, geç oldu. Eve gidip yatacağım.
Bu saatte uyunur mu?
Uykunun saati mi olur? Ben yastığa çeyrek kala çoktan dalmış oluyorum.
Hadi kırma beni. Sadece birkaç tur.
Ama sadece birkaç tur.
Anlaştık.
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene. Herkes kendi derdine düşer, kalan gidene kul köle.
Өмір тозып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақта қолға тұран болмау үшін заман ақыр. Кімге керек шұбыр басып жұрттың үшін туылғас, Тұран ұлы қаулымасын, Тұран туы жығылмас.
Kaç kuruş bunlar?
Like mithai, like mithai, like kulfi, rasmalai, hey. Pista barfi, sardiyan vich garmi lagdi, jad vi tu mere raah vichon chaldi, yeah, club vich mere kolon langdi, throw it back and bubble, bubble up in front of me. Everybody trying to figure out your recipe, I'm just trying to get a piece.
İşler dönmüş arkamdan. Bir kere zıpla, iki kere zıpla, bıkmadın Allah Allah. Ben hadi neyse atlatırım da yerle bir ol sen inşallah.
Yeah, taking my life, thinking it's right, switching and missing the point of the tight, washing the thoughts in the back of my mind, telling.
sıfır altı başkent, otuz altı Kreuzberg. Hani günem selfie hem polislere poz ver. Dişlerim kırık, kalbimde yaralar. Dert biraz ara ver, desem de paralar sertleştirir seni her çile. Çalış dersini çünkü dönebilir her şey tersine. Düz yol bile merdiven ama derdini dünya kimin bilemem bunu ben bile. Sağım dolu push, solum dolu push step. Olun tuzla buz, ben olunca Nusret. Sokağımda duracaksan kurallara uy. Kardeşlere selam, abilere respect.
Soca bem, soca bem, soca bem, soca, soca, soca bem forte do jeito que eu gosto. Eu falo pra você, amor, não para, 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 não para.
Designer on a plate, ayy, like mithai, like mithai, like kulfi, rasmalai, hey. Pista barfi, sardiyan vich garmi lagdi, jad vi tu mere raah vichon chaldi, yeah, club vich mere kolon langdi, throw it back and bubble, bubble up in front of me. Everybody trying to figure out your recipe, I'm just trying to get a piece, baby.
Eriye tuz gibi, yarama buz gibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım. Ya o seher yeli uçursa kalbini kapmam lazım. Gelip ruhumun en orta yerine kon.
Vem, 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 uh, uh, uh. Vem, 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 uh, vem, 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 uh, vem, vem.
Scared Potter. You wish.
Hey Tesla. İbrahim Yılmaz Çırak şarkısını aç da dinleyelim kardeşim Tesla.
Ali Ustam selamun aleyküm. Aha, otuz bir tane lavaş yazıyorum sana çocuk adam. Aha, bana poşeti açar mısın lütfen? Slay girl. Ali Ustam beni tanıdın mı? Ben İbrahim Sistem sen.
Merhabalar. YouTube çekiyoruz da biz.
Bak kaç para? yedi lira. Çokmuş kalsın.
Merhaba İbrahim abi.
Sen izliyor musun beni?
Abi sen izliyorum.
Nereden?
TikTok'tan izliyorum abi.
Başka?
Instagram'dan izliyorum.
Başka?
Pornhub'tan izliyorum abi. Koş lan. Daha hızlı. Daha
E aí mulher, e aí colega, e aí mulher, e aí colega, vai.
Night Mode kafa leş yine bela. Yanımda şadı bir hayli fena. Facetune sağ olsun semtteki erkek Fatmalar olmuş Kylie Jenner.
Batuflex atar hep Rivera.
Fiziğin meins und Klassen besser.
Parfümü sıkıyorum yakıp hela.
Selamun aleyküm konnichiwa.
Tonight Bodrum, yarın Çeşme.
Der Club gehört uns Baby, kein Problem.
Diyor bitmese hiç bu.
Y yo la sigo enamorando, regalando, estoy comprando. Lo usted mamita quiere. Ahora nos estamos alejando, no estoy mintiendo, no estoy volando. Esta sola tú prefieres.
Slytherin! Gryffindor! Hufflepuff! Ravenclaw!
Ay zaten bu dünyada bıkmışım, şeytan diyor böyle direksiyonu bir çevir amına koy buradan aşağı git. Vallahi billahi ama maalesef yükseklik korkum var.
The Parkers Music.